Meryem Uzerli Hürriyet'e verdiği röportajda enteresan konulara değindi arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni dizisi Ru'yla Gain'deki bu Gain için hazırladığı dizisiyle gündemde şu aralar. Meryem Uzerli diyor ki aslında ben evlilik kadınıyım ama öyle denk gelmedi demeye getiriyor. İki tane çocuğu olduğu için ve evlenmeden yaptığı için bu soruya öyle cevap verdi. Evlilik kadınıyım, evliliğe güzel bakıyorum, sıcak bakıyorum ama denk gelmedi. Estetik en önemlisi, estetik neşterli bir hiçbir şeyim yok. Sadece ufak dokunuşlar, dolgu, botoks o tarz şeyler bazen iyi oldu, bazen kötü oldu. Kendini de eleştirdi. O şişti bir aralar <laughs> biliyorsunuz. Böyle davul gibi dudaklar, yanaklar şimdi normale dönmüş. Bazen güzel oluyor, bazen kötü oluyor dedi. Meryem Uzerli'nin bu röportajda enteresan açıklamaları vardı. 20'li yaşlarında özgüvensiz olduğundan bahsetti. 30'lu yaşlarında hayatın onu yaşadığını, şimdi 40'lı yaşlardan sonra ben hayatı yaşıyorum dedi. Güzel bir keyifli röportajdı. İzlemenizi tavsiye ederim. Meryem Uzerli.